Hakan Ertan iyi günler diler. Merhaba, güzel memleketin güzel insanları. Huzurlu, mutlu, güzel bir gün diliyorum. Hayatın en değerli mücevheri kalbimizdeki sevgimizdir. Hiç düşünmeden hayatınızda canım diyebileceğiniz yanınızda kaç kişi var? Sevgi ve sevginin gücü. Hatırlarsanız tarih kitaplarında hep bir keşfetmek, fethetmekten bahsediliyor. Gelin biraz bu güzel enerjimizi pozitif, güzel bir şekile, renge dönüştürüp bir insanın kalbini fethetmek için kullanalım. Çünkü sevgi canlı emek ister. Akşam yatıp, sabah kalkıp varını yoğunu o güzel insanın kalbini kazanmak için sarf eden, emek ve alın teri harcayan, hele hele canlı sevgisiyle bir şekile büründüren insanoğlu, karşındaki o güzel insanın kalbini ve sevgisini fethetmeye layıktır. Canım, seni çok seviyorum. Sevgiyle kalın.